Ben beklerim.
Ah, sağ olun. Hayatımı kurtardınız. Siz kimsiniz çocuklar?
Dostlar.
Durun, şimdi anladım. Ben öldüm. Öldüm ve cennete doğru yola çıktım. Sizler melek olmalısınız.
Dar yaşlıyım.
Evet, senin babam olman çok harika olurdu doğrusu.
Tamam al. Hey.
Etme dostum, her şey yoluna girecek. Seni biz kurtardık.
<laughs>
Hey! Orada ne işin var ha?
Sadece beni aşağı attılar dostum. Birkaç adam beni...
Bunları ödeyecek param yok da.
Kaç para gerekiyor sahip?
Nakit dostum, nakit. Bu bir mucize, unuttun mu? Aldı.
Hiçbir iş yapmadan geçen onca yıl. Heh, pek çok insan taşınmış.
Pekala.